İlimizin emniyet ve jandarma hizmetlerine tahsis edilen hizmet araçlarının göreve başlamasıyla ilgili bir aradayız. Bugün de biz burada bizim ilimizde görev yapacak hem jandarmamızda hem emniyet teşkilatımızda görev yapacak araçların göreve çıkmasıyla ilgili hem bir dua edelim hem de onların kazasız belasız bir şekilde göreve başlamalarına yönelik bir arada olalım istedik. Bugün inşallah emniyet teşkilatımız için 120 araç hizmete başlayacak. Emniyet teşkilatımızın kuvvesine katılacak. Yine 21 araç da jandarma teşkilatımızın hizmetinde olacak. Ben araçların hizmete alınmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, Bakanımız, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu araçlardan bir kısmını hayırseverlerimizin desteğiyle sağladık. Bir kısmı tabii ki devletimizin imkanları, kurumlarımızın imkanlarıyla sağlandı. Ben tekrar araçlarımızın kazasız belasız bir şekilde görev yapmasını temenni ediyorum. Hem polis teşkilatımızda hem jandarma teşkilatımızda arkadaşlarımızın ayağına taş değmesin inşallah. Tabii şunu da ifade etmek isteriz. Bu araçların hizmete alınmasıyla birlikte Hem emniyet teşkilatımızın hem jandarma teşkilatımızın tabii ki kapasitesinde çok ciddi bir artış söz konusu olacak. Tabii ki Denizli'mizin huzuru, Türkiye'nin huzuru için bu araçlarımız hem trafik hizmetlerinde hem asayiş hem de diğer birimlerimizin hizmetinde görev alacaklar. İnşallah hem asayiş olaylarında hem trafik olaylarının önlenmesinde hem de diğer adli olayların tespitinde bu araçlarımız çok görev, hizmet edecekler. Ben bu vesileyle tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Alemlere rahmet, insanlığa da rehber ve önder olarak göndermiş olduğun iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa
Allah sever buyuruyor. Bu güzel duygularla halka hizmetsin, hakka hizmet şiarı.
Hainlik edenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ve kendi oyunlarında onları gark eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ümmeti Muhammed'in silsilesinde büyüklerimizin geçmişleri için burada duamıza el açıp amin diyenlerin ruhları için.
Evet.
Şurada.
Sıkıntı yok.